Merhaba, 4 Ocak 2023 Çarşamba günü son dakika premium şablonlarıyla tekrar beraberiz. Evet arkadaşlar, bayağı bir performans gösteren üyelerimiz olduğunu dün gördük. Bu son dakika premium şablonları bayağı işe yaradığını anladık. O bakımdan bayağı bir rahatladık biz de. Nasıl rahatladık? Arkadaşlar bakın, bizim tutmamız önemli değil. Dün bir tane üyemiz video kuponumuzla dün verdiğimiz kuponumuzu bağdaştırdı ve Kenilworth'te 6853 lirayı kasasına indirmeyi başardı. Burada vermiş olduğumuz tek bu. At yazmamız gereken yerler olduğunu söylemiştik. İptal etmiştik daha belki. Ve o birleştirdi. Yani video kuponuyla son dakika kuponunu birleştirerek bir şekilde bunun performansını gördü. Aynı şekilde tabii dün Gulfstream Park'ta da birinci altılıyı tutturan premium üyelerimiz oldu. Vermiş olduğumuz tekler oturunca. Evet, şimdi bugün ne var elimizde? Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa'da hemen 9 koşulu program var. Bazı değişikliklerimiz var. Şimdi arkadaşlar bakın, küçük kupon yapma ihtimalimiz yok Şanlıurfa'ya. Ama burada bunu inceltecek olan sizlersiniz. Biz bunun hani o kadar detayına giremeyiz. Kimin cebinde ne kadar var, nedir bunun limiti bilemeyiz arkadaşlar. Ama görünen o ki burada 345 lira 60 kuruşluk bir kuponun altında kupon yapmak bence oynamayın. Yani eğer 50 liralık falan oynuyorsanız bilemiyorum tabii. Yani bana kalsa ben 50 lirayı hani sokağa atmakla bir farkı yok bu işlerin. 4, 5, 7, 8, 9 ilk ayak. Hızlı bir şekilde veriyorum. İkinci ayak 2 numara Kırdemir Kırım banko yaptık. Burada yani ikinci ayak dediğimiz birinci altının ikinci ayağı oluyor. Mehmet Şakir'le arkadaşlar. Net bir banko bu. Bunun gelmesi lazım. Güveniyoruz bu bankomuza. Üçüncü ayak 1, 3, 6 ve 8. Dördüncü ayak bakın mesela burada biz bilir kişi, mesela ben şu anda bilir kişiyi banko atmak istiyorum mesela bugün. Ama burada bir ton at var yine bunu geçecek olan. Ama bir kişiye bakıyoruz şimdi ne çıkmış. Dördüncü koşu. %11 çıkmış şimdi yani bunu atmak büyük risk yani. Şurada hemen hemen bütün atların geliri var dördüncü koşu zaten bir de. İkinci altının başlangıç ayağı. 1, 3, 4, 5, 7, 12 yazdık buraya. Hala burada yani bana göre eksik veya yazmak gerekiyorsa burada daha birçok at yazılması lazım. Beşinci ayak 1, 4, 6, 9, 10, 11, 12 ve 13 olarak geçiyor. Ve altıncı ayak 6, 8, 11. Bu birinci altılı tabii. Şimdi ikinci altılıyı devam edelim. Dördüncü koşudan başlayacağız.
Evet, burada aynı şekilde bir işte bilir kişi biliyorsunuz burada. Yani bana göre bilir kişi güzel koşacak bugün ama kazanır mı? Yani bu tabii kuponu bayağı bir düşürür. Altın Yüzük burada iyi koşacak. Dördüncü, yani beşinci koşu olmuş oluyor. 4 numara Altın Yüzük. %14 çıkmış Ferit Yardımcı'yla. Bakarsınız Ferit Yardımcı burada bir tek Altın Yüzük'le gelecek. Bilemeyiz onu. Evet, 4, 6, 9, 10, 11, 12 ve 13 dedik buraya. Son ayak 1, 2, 6, 8 ve 11. Burada biraz fazla at yazdık dikkat ederseniz. Birinci altılıya oranla. Şu Run for 11 numara 6. koşu arkadaşlar. Bunu mutlaka yazalım. Bu safkanı mutlaka yazalım arkadaşlar. 3 numara Demir Nihat Banko, 4 numara Anadolu Gücü Banko, 2 tane Banko arka arkaya. Evet, 3 numara İsa Akyavuz'da Banko, %14 AGF var. Evet, burada Anadolu Gücü Ferit Yardımcı'yla Banko 50 çıkmış. Yani çok gördük 50'leri biz beyefendiyle. Evet, 3, 5, 6, 9, 10, 11 ve 13 dedik son ayakta. Arkadaşlar böyle güzel verecek bugün bu altılı. Yani iki altılı da gayet güzel verecek arkadaşlar. Rast gelsin. Şanlıurfa ile ilgili söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. Bu fazla söyleyeceğimiz bir şey yok. Her koşuya 4 dakikaya ayırmaya çalışıyoruz zaten. Her 4 tane de yarış var. Şimdi yabancılara geçelim. Evet, yabancılarda sırada ne var? Sırada Happy Valley var. Evet, Happy Valley uzun bir aradan sonra tekrar aramızda. Happy Happy Valley. Evet, yedili plasiyi mutlaka arkadaşlar burada tavsiyem pas geçmeyin yedili plasiyi. 12 numara burada gözüküyor. Evet, ikinci koşuyla beraber Happy Valley başlıyor. Durumu 117 lira 60 kuruşluk bir kupon var. 1, 2, 5, 6, 8, 10 ve 11 dedik buraya. Yani ilk 3 ayak zaten burada geçildiği takdirde buralarda bir şekilde geçileceğini düşünüyoruz. 1, 4, 7, 8 ve 9 diyoruz ikinci ayak. Üçüncü ayak 1, 2, 5, 7, 8, 10 ve 11. Şu Şibi'yi ekledik. Çil Çibi pardon. Çil Çibi 5 numara. Dördüncü koşuda. Şunu ekle. Dili bağlanıyor. Bu sürpriz arkadaşlar. Yazalım bunu da. Kung Fu Tea zaten bildiğimiz bir safkan. Evet, dördüncü ayak 10 numara Glory Bobo. Bu da bildiğimiz bir safkan 10 numara.
Glory Bobo, Matthew Poon. Burada biz biri Zac Purton'u vermiyoruz arkadaşlar. Şimdi onunla ilgili stratejiyi biz bu şekilde yarattık. Glory Bobo'yu burada banko atacağız. Şimdi göstereceğim size neden öyle yaptığımızı. Şimdi burada da 2, 3, 6 ve 12 diyoruz. 5. ayakta ve son ayakta 4 numara banko. 4 numaraya kim biniyor? Zac Purton biniyor. Yani orada Zac Purton'u getirmiyoruz. Matthew Poon'u getiriyoruz. Burada da Zac Purton'u getiriyoruz. İki tane bankomuz bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Stratejimiz bugün böyle. Happy Valley'de. Evet, yani ilk 3 ayak önemli burada. Tabii 7'li plesi daima öneriyorum arkadaşlar. Bakın 7'li plese, yani bunu 7'li plese oynayan, yani buna ilave at yazıp 7'li plase oynayan arkadaşlarımız var. Yani 7'li plaseyi bayağı önemseyen arkadaşlarımız var. O yüzden tabii bunu 7'li plase oynadığınız zaman ikişer at geldiği takdirde şöyle söyleyeyim, belki okuyorsunuz bazı üyelerimiz 16 misli, 8 misli, 10 misli. Yani bu şekilde kazanıyorlar. 500 lira verdiği zaman 10 misli 500 lira 5000 lira para ediyor. Yani az değil. O bakımdan 7'li plesi yabana atmayalım diyoruz. Şimdi Happy Valley'den nereye geçiyoruz? Hemen bakalım. Newcastle'a geçiyoruz. Evet, İngiltere kıtasına geçiyoruz şimdi. İngiltere adaya geçiyoruz, adaya. Kuşadası. İzmir'de ada dediğiniz zaman Kuşadası vardır burada. Evet, ikinci koşu ile beraber Newcastle diyoruz. Arkadaşlar bakın Newcastle hiç böyle inceltecek bir durumu yok. Burada bu pocket to pocket kalitesiyle biliyorsunuz buna William Buick binmişti. Şimdi o binmiyor ama burada ilk ayak 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bu şekilde geçiyoruz. İkinci ayak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zannedersem kapatmış olduk ikinci ayağı diye biliyorum ben. Evet. İkinci ayak H. Tabii şimdi bunu eğer inanıyorsanız mesela buna kapatmayın, 6'yı tek atın yani, o da var. Ama biz öyle bir şey inanmıyoruz burada. Bu tamamıyla size kalmış bir şey arkadaşlar. 5, 6, 9 ve 10 diyoruz burada. Üçüncü ayakta. Dördüncü ayak pocket to pocket tekimiz. Beşinci koşu. Kevin Stott'la çok sağlam çıktı. Bu zaten aynı bizim Uther Pendragon gibi koştukça açılıyor bu safkan. Yani 20 gün sonra tekrar çıkmış. Yarış saatine kadar bakalım. Arkadaşlar eğer 60'ın altına düşüyorsa sıkıntı var. Onu söyleyeyim size. Ama buralarda geziniyorsa 65, 66, 69, 70 falan oluyorsa çok gözü kapalı banko bu.
Evet, 2, 3, 6, 7 ve 9 diyoruz 5. ayağa. Şimdi Paolo Moore neyine güveneceğiz arkadaşlar bu bayanın? Yani bu Apprenti burada bu Graham Lee'leri falan nasıl geçecek bu iki numaraları falan? Baktığımız zaman şimdi buraya Govan Buster 2, 3, 6, 7, 9. Şu Govan Buster <laughs> Govan Buster. Arkadaşlar bunu dikkat yani. Şu at Bahri İrlanda karışımı. Neyse yani sonuçta burası sakat bir ayak. Hala sakat burası. Onu söyleyeyim size. 2, 3, 6, 7, 9'un haricinde bir at burada görüyorsanız mutlaka ilave edin. Son ayak 1, 2, 4. Yani son ayakta şu Paul Mulrennan'ın bindiği Kraken Power arkadaşlar. Belki tek atılabilir. Hani o bizim zaten bankomuzdu. 4 numara burada Kraken Power. Yani bir şekilde 6 numara arkadaşlar, 4, 6 bunlar yani 2. Bunun dışına çıkmaz zaten. 2, 4, 6 dışına kolay kolay çıkmaz. Biz ne vermişiz oraya? 1, 2, 4. 6 o da olması lazım burada. 6 Kevin Stott'un bindi, 6 da olması lazım arkadaşlar. Enteresan. Evet. Burası arkadaşlar tamamıyla bakın şu teki baz alın ve burada şu biliyorsunuz buralarda yoğun at yazmamız gerekiyor. Burada da 6'yı düşünün. Yani buraya küçük oynayacaksanız 7'li plase yapın bari. Ama boşu boşuna para kaybetmenin bir anlamı yok arkadaşlar. Yani 30-40 liraların burada iş yapacağını pek düşünmüyoruz biz. Yine de top sizde tabii. Biz söyleyelim biz ne yapılması gerektiğini karar verecek olan sizsiniz. Son olarak Dundalk'tayız. Evet, Dundalk'ta ilk ayak 1, 3, 6, 8, 10 ve 11. Burası biraz daha basit aslında. Bunu daha inceltebiliriz. Onu söyleyeyim. Burada evet. Arkadaşlar burada ilk ayakta da fazla çıkartmayın. İlk ayak 1, 3, 6, 8, 10, 11. İkinci ayak Wiki Wall tek. 9 numara. Tamam. Dördüncü ayak Apprenti var. Bu Apprenti de aslında geçmek. Bu Worthy iyi bir jokey. 1, 2 ve 12 demişiz. Bakayım Worthy var mı? Kearney. 1, 2, 12. Malaysian var burada. Arkadaşlar burada şu Malaysian Pride of Dubai'yi de eklemek lazım. 800 numarayı da buraya eklemek lazım. Şuraya. Evet, 4 Fendi bu zaten söylemiştik bugünün bankosu olacak diye. Fendi Clear ile.
Altıncı koşu. Evet, bu 6 ve 7 zor. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 10, 13. Son ayak 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Yani buraya bol bol at yazmak gerekiyor. Nasıl çıkmış bakıyorum burada. Evet, yani burada da belirli şeyler var. Onlar gelecek anladığım kadarıyla. İnceltmeyi yaparsınız tabii arkadaşlar. 3 numara çıkmış burada. Yani kesenize göre tabii ki inceltmeyi yaparsınız. Şu 800 numarasız geçilmez burası. Mosahip, Sam Ewing. 8 numarasız asla geçilmez arkadaşlar burası. Güzel çıkmış. 14 çok iyi çıkmış. Yani bakın bunu da düşünebiliriz aslında. Eğer akşama kadar burada bir, bilmiyorum saat kaçta olacak bu. Tabii akşam yarışı bunlar. Arkadaşlar bu eğer artarsa, bu 16-17'lere falan gelirse, yani bakın bunu alternatif bank olarak düşünebilirsiniz. Lope de Vega yavrusu. Kodiak'tan gelme. Bu belli, bu yarış kazanmak istiyor bu yani. 58 handikap da gayet iyi bir handikap bana. Bu da birçoğunu geçiyor zaten. Evet, bu 8 numaranın notunu alalım. Son ayakta 8 numara çok önemli. Buralara bakın arkadaşlar, dediğim gibi buraya 6 numara zannedersem demiştim. Orayı da ilave edersiniz. Burada da şu 8 numara ve diğer varsa atınız burada ilave edersiniz buraya. Evet, böylece bugünkü son dakika şablonlarımızın sonuna geldik. 4 tane koşuyu hızlı bir şekilde irdelemeye çalışıyoruz. 4'er dakikadan oluşturmaya çalışıyorum arkadaşlar. 3,5-4 dakika gibi. Yine 14-15 dakika olmuştur. Evet, herkese bol şans diliyorum ben. Bu arada tabii akşam Gulfstream Park var. Çok güzel yarışlar var arkadaşlar. Çok cazip bir program var Gulfstream Park'la ilgili. Premium üyelerimiz bundan istifade edebiliyor ve bugün İstanbul'da da güzel bir yarış günü açıkçası. Bakın çok basit gibi gözüken İstanbul'da bugün çok zor bir gün aslında, onu söyleyeyim. Çok farklı şeyler olacak bugün İstanbul'da. Ve tavsiyem İstanbul'da da ilgili videomuza ulaşmak için premium üyelik alın. Dün bir premium üyemiz ilk girdiği girer girmez Gulfstream Park'ı tutturdu. Tebrik ediyorum ben onu. Bu da bir şans yani. <laughs> Yani bir şekilde. Evet, herkese bol şans, hoşça kalın.